Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini sizlerle izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran elimizden Ankara'dan sizlere sesleniyoruz ve yanımızda Ferdi Bey bulunuyor. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş buldum. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de misafirperverliğinize daha iyi olduk Ferdi Bey. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. 1980 Ankara doğumluyum. Evliyim ve iki çocuk babasıyım. Sinopluyum. Bundan 20 sene önce sigorta acenteliğimi açtım ve o günden bugüne kadar da müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Peki bu 20 yıl içerisinde neler yaptınız? Tecrübelerinizden biraz anlatır mısınız?
Tabii ki bundan önce satış ve pazarlama müdürü olarak görev yapmıştım. Bugün itibariyle müşterilerimize trafik, kasko, konut sigortası, tamamlayıcı sağlık, bireysel emeklilik, cep telefonu sigortası gibi tüm branşlarda hizmet veriyoruz. Müşterilerimize 7 gün 24 saat hizmet veriyoruz. Müşterilerimize 22 sigorta firmasından alternatif fiyat çalışması yapıyoruz. Müşterilerimiz için en uygun fiyatları çıkartıyoruz. Hasar durumlarında müşterilerimizin yanındayız. Baştan sona kadar bizimle iletişim halinde beraber yol alıyoruz.
Ve 20 yıldır da çok başarılı bir şekilde ilerlemektesiniz. Peki MKS Grup Sigorta olarak vermiş olduğunuz hizmetlerin detaylarını öğrenebilir miyiz?
Tabii ki trafik, kasko, konut, DASK başta olmak üzere tamamlayıcı sağlık, bireysel emeklilik, cep telefonu sigortası gibi tüm branşlarda müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Peki sizlerin farkı nedir? Sizi diğer sigorta şirketlerinden ayıran özelliğiniz nedir?
Müşterilerimize 7 gün 24 saat bize ulaşabilirler. Biz müşterilerimizin her an yanındayız. Müşterilerimizde tamamen aramızdaki güven. Biz 20 senedir, 20 sene önce başladığımız müşterinin hala bugün poliçesini kesiyoruz. Ve müşterilerimize sürekli irtibat halindeyiz. Bizimle her durumda iletişim halinde geçebiliyorlar. 20 senedir müşterilerimize vermiş olduğumuz güven dolayısıyla müşterilerimizin sürekli işlemlerini biz yapıyoruz. Yeni müşterilerimizi bekliyoruz. Sürekli biz burada müşterilerimize irtibat halindeyiz. Her zaman bize gelebilirler. Telefonla iletişim halindeyiz. Bizi arayabilirler, teklif alabilirler. Almış oldukları teklifte biz 22 firmadan çalışıp en uygun sunumu yapıyoruz kendilerine.
Peki araç sigortasının önemi nedir?
Araç sigortasının önemi kaza durumunda ortaya çıkar. Yoksa baştan poliçe kestiğimizde bir kağıt parçası gibi gözükür. Herhangi bir değeri yoktur ama bir hasar gerçekleştiği zaman değeri o zaman ortaya çıkar. Hasarının tazmin edilip parasının geri alınmasını sağlar.
Bu anlamda sizin vermiş olduğunuz hizmette bir ayrıcalık bulunuyor mu?
Tabii ki bulunuyor. Müşterilerimizin ödemesinin hızlı bir şekilde yapılıp zararının tazmin edildiği zaman da hemen ödemesini geri alıp arabası pert olduysa yeni arabasını almasını sağlarız. Eviyle ilgili bir hasar olursa o hasarının giderilip Normal akışında bir duruma gelmesini sağlarız. Müşterilerimize trafik sigortaları yaptıklarında biz çekici hizmeti sunumu yapıyoruz. Bu çekici hizmetini aldıkları durumda yolda benzinleri bitti, lastikleri patladı, kaza yaptılar. Ücretsiz çekici hizmetimiz mevcut.
Bu anlamda da sizi tercih etmelerini buradan tavsiye ediyoruz izleyicilerimize. Peki sigorta yaptırmanın önemi nedir?
Sigorta yaptırmanın önemi herhangi bir hasar durumunda ortaya çıkıyor. Baştan poliçeyi kestirmeden önce bir kağıt parçası gibi gözüküyor ama tüm risklerini sigortalamış olmasını istiyoruz biz müşterilerimiz için. Cep telefonu düştü, kırıldı, cep telefonu sigortası yapıyoruz. Ev sigortası yapıyoruz. Bu ev sigortası yaptırdığı zaman müşterilerimiz herhangi bir hasar durumunda yangın, hırsızlık, su basması, cam kırılması gibi durumlar gerçekleşirse buradan hasarlarını tazmin edip ödemesini yapıyoruz. Araç kaskosu yapıyoruz. Araç kaskosu yaptığımız zaman müşteri gidip arabasını kaza yaptığı zaman park halinde çarpılması var, devrilmesi, yangın gibi durumlar gerçekleşirse müşterilerimizin bu zararlarını da tazmin edip kendilerine ödemelerini yapıyoruz.
Peki Ferdi Bey, güvenilirliği nasıl sağlıyorsunuz?
Biz güvenilir 22 firmayla çalışıyoruz sigorta firması olarak ve çalıştığımız firmalar sektörün en büyükleri ve en güvenilir firmaları zaten. Buradan sağlıyoruz.
Bu anlamda da güvenilirliği en güzel şekilde sağlamış oluyorsunuz. Peki hizmetlerinizi hangi bölgelerde sunuyorsunuz?
Hizmetlerimizi Türkiye sınırları içerisinde her yerde sunumu yapıyoruz. Bizim cep telefonuyla ulaşıyor zaten bize müşterilerimiz. Cep telefonuyla WhatsApp üzerinden iletişim halindeyiz. Ruhsatlarını gönderiyorlar. Biz onlara fiyat çalışması yapıp geri dönüş yapıyoruz. Poliçelerini de kargoyla kendilerine ulaştırıyoruz.
Bu anlamda da izleyicilerimiz sizlere cep numaralarınızdan ve sosyal medya üzerinden de ulaşım sağlayabilirler.
Evet, doğru. Sosyal medya üzerinden de ulaşım sağlayabilirler. Bizlere mksgrupsigorta.com web sitemizden veyahut da Facebook ve Instagram adresimizden yine aynı şekilde ulaşabilirler.
Ferdi Bey, bu aşamalara kadar çok güzel gelmişsiniz. Peki ilerleyen zamanlarda neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Şubeleşerek büyümek istiyoruz. Bu sektörün en büyükleri arasında kendi adımızı yazdırmak istiyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Programımızı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Star TV ekibine ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizleri yayınınıza konuk aldığınız için. 81 ilde bulunan tüm müşterilerimize hizmet sunmaya devam edeceğiz. Her zaman bekleriz.